Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Ev acayip karanlık olduğu için böyle özellikle beni net görebilin diye kameramı aldım, camın tam karşısından konuşuyorum. Bu hafta Japonya'da hava hep yağmurlu olacak ve kapalı. Bizim evin de etrafı böyle çok ağaçlık olduğu için, ağaçlar da çok gölge yaptığı için parlak alan bulmak zor oluyor. Şimdi ben aşağı gideceğim, video çekeceğim size. Video konuma karar verdim. Zaten aslında çok da böyle istediğim bir konuydu. Ama bunu yapmadan önce eşimin bana buraya ilk taşındığımız zaman aldığı yukatayı giymeye karar verdim. Şu anda aslında üstünde bir kısmını görüyorsunuz. Birazdan size daha detaylı göstereceğim. Yukata arkadaşlar, bu kimono diye bu Japonların bildiğimiz kimono kıyafetinin yaz versiyonu. Keten kumaşlardan oluyor. İçine böyle katlarca eşya giymek zorunda kalmıyorsunuz. Ama tipi aynı böyle kimono gibi, çok uzun öncelikle ve giyimi çok zor. Ben giyimiyle ilgili çok video izledim ama hala çok süper değilim. Yani hatta süper değil, hatta kötüyüm bile yani. Çok iyi değilim ama sonuçta evdeyiz. İşte saat bayağı ilerledi. Kızımla saklambaç oynadık, aşağıda ders çalıştık. Birazdan yemek yapmaya falan başlayacağım. Ama dedim ki bari hani benim için de böyle daha eğlenceli bir gün haline gelsin. Zaten hani bakıyorum böyle Türkiye'de de insanlar evde olduğu halde böyle giyinip, süslenip, topuklu ayakkabı falan giyen bir sürü bloggerlar falan var. Ben onlardan değilim. <laughs> Ben de kendi evimde canım sıkıldığı için şu anda yukatayı giyip böyle en azından videomun geri kalanını ya da işte videomda yukata ile olmaya karar verdim. Kızım yardıma geldiği için size şöyle boydan gösterebiliyorum. Çok uzun, içinde böyle şu boyda bir tane içliğiniz var. Acayip uzun. Şimdi nasıl giydiğimi anlatacağım. Şurada eğer görüyorsanız iki tane uzun ucu var. Bunları bu şekilde şöyle katlayıp bunun yakasını düzenleyip şöyle çok uzun şöyle bir şey yapıyorsunuz ve buradan şuralarını düzenledikten sonra, iyice düzelttikten sonra şöyle ucunun tam düz olması gerekiyor. Ve şuradan bir iple bağlıyorsunuz. Tabii ip yok. Yani bizde yok, yani en azından benim aldığım yerde yoktu. O yüzden ben bunları kemerle bağlıyorum. Böyle şu içini falan şuradan böyle elinizi falan kolunuzu sokup düzenleyebiliyorsunuz aslında. Şu kimononun da şu arka tarafı, yani yukata'nın da böyle şöyle durmuyor. Şöyle biraz böyle geride duruyor. Şu şekilde. Aslında içine de beyaz bir şey giydiğiniz zaman daha hoş duruyor tabii.
Sonra bunları düzelttikten sonra arkasını, tabii benim arkası şu anda çok muhteşem değil. Sonra bir kere daha böyle ip bağlayıp iyice fit yapıyorlar. Çok böyle güzel bir hale getiriyorlar.
İlk burada.
Ona gerek yok şimdi. Bir de şöyle bağımız var. Bunu bağlamak çok zor tabii. Ben deneyeceğim ama <laughs> olduğu kadar artık.
Aslında bilmiyor.
Şurada mesela böyle bir şeylerin falan olmaması lazım. Ya böyle bir bağlama yok arkadaşlar. Hani onu söyleyeyim. Sonra Melike iğrenç falan demeyin. Yani öyle ben sonuçta çok yaptım ama anlamıyorum. Ama çok güzel giydirilenler var. Neyse. Valla benim giydiğim kimono ancak böyle oldu. Çok süper değil. Kimono da değil bu zaten. Yukata. Yukata yaz için giyilenlerden. Hep kimono diyorum dilim, dilim alışmış diye. Bir de bakın arkadaşlar şimdi şu kolları var ya. Bunlardan size bahsetmek istiyorum. Bunlar aslında eğer ki siz genç kızsanız çok uzun oluyor, böyle yerlere kadar uzun oluyor. Buna hatta nagasode diyorlar, böyle uzun kol diye. Bir de böyle benim gibi evli kadınların oldu, yani evli kadınların giydiği böyle daha kısa kollar var. Buna da hansode deniyordu galiba. Han yarım kol aslında. Han zaten hanpun bu yarım gibi bir şey. Han buçuk gibi bir şey. Bak şu anda buldum onu da. <laughs> Yani bu hansode, nagasode. Şimdi aşağıya gidelim ve videomuza devam edelim. Ama bence saçımı biraz düzelteyim. Birazcık da kırmızı ruj süreyim. Bekleyin, hemen geliyorum. Ve mutfağa geldim. Şimdi size göstereceğim şeyleri almadan önce ilk önce kendimi göstereyim diye düşündüm. Ya tabii ki de Japonların hiçbirinin, yani en azından bu yukatalarla, kimonolarla böyle <laughs> küpeler taklı görmedim. Ama benim bu hani lacivert böyle uyumlu diye düşündüm. Kızım önerdi zaten. Anne çok güzel olur dedi. Ya çok garibime gidiyor şu anda tipim. Hiç evde böyle gezinmemiştim. Şimdi malzemelerimi alacağım ve bahçeye çıkacağız. Sizin için büyük bir tepsi hazırladım. Bahçeye çıkıyorum. Çünkü şu anda en parlak yer bahçe. Teşekkürler anneciğim. Dikkatli ol. Kızım çekiyor. Ve size kullandığım ürünlerden bahsedeceğim. Size bütün kullandığım malzemeleri getirdim ya. Sanki şu anda burası böyle yemek yapmışım gibi kokuyor. Yani kesinlikle hani hepsi bir arada olunca ki olan kokuyu siz de duysanız inanırsınız. Kameram bu arada yamuk, şunu düzelteyim. Evde uzak doğu ile ilgili yemekler yaparken, yani en azından burada gidip tattığım, sonra da evde denediğim şeyleri yaparken kullandığım malzemeleri buraya getirdim. Eğer evde çok fazla böyle Japon olsun, Tay olsun, böyle burada yediğim, özellikle işte dışarıda yediğim yemekleri çok fazla yapıyorum. Eğer derseniz hani ben hatta Instagram'a bir tane yorum atmıştım geçenlerde. Kanalımı yemek kanalı haline çevirmeme çok az kaldı. Masmavi Melike mutfakta falan diye.
Bir tane resim atmıştım, paylaşmıştım. Herkes evet paylaş Melike yemekleri falan demişler. Hani öyle dediğim gibi siz eğer yazarsanız işte evet Melike paylaş yaptığım bu yemekleri, değişik yemekleri derseniz tabii ki de seve seve paylaşırım. Şimdi arkadaşlar size öncelikle malzemeleri anlatacağım. Bu anlattığım şeyler sadece Japonya özel değil, onu bir söyleyeyim. Çünkü burada dediğim gibi Tay restorana gittim, sevdiğim Tay yemekleri oldu, onları evde yapmaya çalıştım. Hint restorana gittim, sevdiğim Hint yemekleri oldu, onları evde yapmaya çalıştım. Vietnam restoranına gittim, sevdiğim Vietnam yemekleri oldu. Velhasıl yani aslında burada restoranlara gittikçe sevdiğim yemekleri evde yapmaya çalıştıkça edindiğim, aldığım şeyler. Ve aslında bunlar temel malzemeler. Eğer siz inanın bunları evinize alın, kesinlikle yapacağınız şeyler Türk mutfağından uzak, uzak doğu mutfağına daha yakın olacak. Malzemeleri tanıtmakla başlıyorum. İlk önce size arkadaşlar, yani Türkiye'deyken hiç kullanmadığım böyle oyster sauce, oyster, istiridye, istiridye sosu denilen şey. Şimdi bu aslında arkadaşlar böyle siz et yaparken, hamburger bile yaparken, hamburger köftesine bile kullanılabileceğiniz bir sos. Burada Çin yemekleri olsun, uzak doğu ile ilgili böyle yemekler, çorbalar, noodle soup'lar yaparken bazılarında diyor ki işte oyster sos var. Ben hiç dediğim gibi hani Türkçesi bile çok garibime gitti. Çünkü ilk defa burada alıp kullandığım için böyle bir sos, oyster sos. İnanın ki hani ilk başta tadı kokusu bir garip ama yemeklerin içinde kesinlikle öyle bir şey olmuyor. Birinci söyleyeceğim şey bu. İkinci, uzatmadan balık sosu, fish sauce. Ya burada yine her şeyin içinde kullanılan, buraya gelmeden önce hiç bilmediğim, kokusu böyle balık gibi, ekşimiş balık gibi olan ama yine yemeklerin içinde gerçekten tadını, kokusunu almadığınız, böyle birleşince hepsiyle bir lezzet ortaya çıkan bir sostur kendisi. Ee, sonra soya sosu, olmazsa olmaz soya sosu. Yalnız burada mesela benim şu kullandığım sos, Japonya'da olanlar da varsa bu tuzu azaltılmış bir soya sosu. Ve gerçekten çok lezzetli. Sushi'lerle falan da acayip iyi gidiyor. Ben yemeklerde bunu kullanıyorum. Hatta geçen bitmişti. Bunu yeni aldım. Kabını özellikle böyle kopardım ama atmadım tekrar bulabileyim diye. Diğer söyleyeceğim şey susam yağı. Ya burada susamın arkadaşlar her türlüsü çok önemli. Hatta özellikle susamlarımı da getirdim. Bakın böyle siyah susam, normal susam ve susam yağı yemeklerin içine bile kullanılıyor. Yani burada birkaç tane böyle Japon yemeği yaparken aslında işte tavuktu, yumurtaydı bir şeyleri karıştırırken tabii ki de susam yağı ekliyorsunuz, soya sosu ekliyorsunuz ama normal susam da çok ekliyorlar. Şimdi susamlar ve susam yağından da bahsettim. Ya özellikle getirdim, çok garibinize gidebilir ama ketçap. Japonlar özellikle, yani hani diğerlerin içinde ketçabı tam net göremedim ama böyle ketçabı sos olarak kullanıyorlar. Yine tavuklu yemekler yaparlarken Burada işte bazı özellikle tavuklu olan, tavuklu pilavlı olan şeylerde çok fazla kullanılıyor ama sos gibi bayağı da koyuyorlar. Yemeğin içine bizim böyle salça gibi kullandıkları bir şey. Ketçap gerçekten çok önemli. Tabii ki de Türkiye'de var. Yumurtayı getirdim. Ya hani çünkü buradaki yemeklerde çiğ olsun, pişmiş olsun yumurta çok fazla kullanılıyor. Hatırlarsanız size bir tarif yapmıştım pad thai diye. Onun içinde de yumurta vardı. Burada bir sürü şeyin içinde de çiğ bazen mesela bazen alıyorsunuz tendonunuzu, böyle pilav gibi üzerinde tempuralar var. Yanına böyle bazen çiğ yumurta ya da işte sukiyaki'ydi galiba, yine bir yemek var. Üzerine çiğ yumurta veriyorlar. İnsanlar çiğ yumurtayı çırpıp böyle içiyorlar. Bazen yemeklerin içine koyuyorlar. Ben genellikle yemeğimin içine koyup pişirmeyi tercih ediyorum. Alışkın değilim ama yumurta çok önemli. Tabii ki de pirinç sirkesi. Sushi yaparken de kullanmıştım. Bu sirkeyi belki hatırlarsanız. Bu sezonluk bir sirke. Bazen sezonluk olmayanları var. Sezonluk olanların içinde tuzu ve şekeri mevcut. Sezonluk olmayan kullanıyorsanız, eğer sezonluk değilse kullandığınız pirinç sirkesi, içine tuz ve şeker ilave etmek zorunda kalıyorsunuz. Aynı zamanda yemeklere de zaten arkadaşlar soya sosu ilave edildiğinde şeker de ilave ediliyor tekrardan, tuz da ilave ediliyor. Yani değişik, bizim aslında alışık olmadığımız şeyler. Böyle hani bazen zeytinyağlara bir küp şeker atarız hadi biraz lezzet versin diye ama burası biraz değişik bu konuda. Daha önce yine gösterdim arkadaşlar. Tamerin sos. Ee, Türkçesini yine unuttum. Tamerin yazacağım. Hindi, kara hindi miydi? Of, bir şey tamam. Bir şey unuttum tamam. Altına hep diyorum ya, yani Türkiye'de tanımadığım için, burada bulduğum için bunları böyle, yoksa Türkçe kelimelerin için İngilizce kullanmayı hiç sevmiyorum. Ekşi bir şey. Gerçekten lezzetli. Bir sürü yere kullanabilirsiniz. Yine buradaki bütün yemeklerde tariflere bakarsanız görebileceğiniz bir şey. Bir de burada paste'ler var. Böyle ezmeler. İşte curry paste'ler, tom yum paste'ler. Mesela bu. Bu tom yum aslında bir Tay yemeğinin çorbası. Yine böyle suplu, ım, makarnalı bir çorba kendisi. Bu paste hazır. Bunu kullanabilirsiniz. Tabii ki de hazır olmayıp kendiniz de bunları yapabilirsiniz. Yani bir sürü şeyi karıştırıp aynı lezzeti elde edebiliyorsunuz. Çok acı bir şey. Çok da lezzetli gerçekten. Çok kolay. Suyu kaynatıyorsunuz. İster birkaç sebzenizi ilave ediyorsunuz. Tom yum paste'i koyuyorsunuz. Sonra makarnanız filan. Ya gerçekten muhteşem bir çorba ortaya çıkıyor. Tavsiye ederim tom yum paste eğer hiç denemediyseniz. Gerçekten birebir dışarıdaki tom yum soup denilen çorba lezzetini yakalayabiliyorsunuz. Tekli poşetler halinde de satılıyor dışarıda. Özellikle sebzemi de getirdim. Çünkü bugün de size bir çorba yapacağım hemen bunun ardına.
Burada arkadaşlar özellikle ve en çok kullanılan sebze lahana. Yani Japonlar çok sebze yenmez diye yemiyorlar. Evet ama sebze böyle özellikle lahana her yemeğin yanına, işte tavuklu kızartmaların, tempuraların yanına, bir şeylerin yanına illa bir ince ince kıyıyorlar. Üzerine çok değişik yine işte ketçaptır, soya sosudur, şekerdir karıştırıp soslar yapıp lahananın üzerine döküyorlar. Yanına işte et, bazen beyaz turp. Ah bak turpu getirmedim ki Japon turpu çok böyle kocaman bir turp arkadaşlar. Onu hemen rendeliyorlar. İçine yine soya koyup etlerin üzerine falan koyuyorlar. Bu sebzeler de burada böyle karışık satılıyor. Hani ne gerek var kocaman alabilirsiniz diye düşünebilirsiniz ama zaten ana yemek sebze olmadığı için çorbanın içine koyacağımız için ben de böyle paketler halinde alıp bir paketten iki çorbalık, iki yemeklik yapıyorum. Çok daha ucuz ve çok daha ekonomik olması açısından iyi. Bir de ne işinize yarıyor? İşte telef etmiyorsunuz. Burada zaten sebzeler çok pahalı ya. Telef etmemek çok önemli. Köri. Şimdi ben, benim büyük bir körim var. Böyle kavanozu, küçük bir kavanoz almıştım çok eskiden. Sürekli bunun içine boşaltıyorum. Yemek yaparken, körili yemekler yaparken arkadaşlar, hani köri sadece böyle Hint mutfağı diye düşünülmesin. Japonların da kendilerine özel körileri var. Ben yapıyorum evde. Yine dediğim gibi isterseniz size de yapıp gösterebilirim bu körileri. Yani nasıl Japonlar köriyi nasıl yiyorlar diye. Köriyi hiç böyle elinizi korkak alıştırmayın. Bir arkadaşım vardı Duygu diye, buraya ilk geldiğimde tanışmıştım. Ben hiç o zaman köriyi kullanamıyordum ve sürekli şey, nasıl kullanıyorsun köriyi, köriyi nasıl kullanıyorsun demişti ki bana, Melike elini hiç korkak alıştırma. Gerçekten koy, gidiyor yemeğe bir şekilde. Haklıymış. Ben ilk başta minik minik koyuyordum. Sonra baktım ki koyuyorum böyle bol bol köriyi. Körili bir yemek yapacağım zaman hiçbir zaman fazla olmuyor. Kameramın açısını değiştirdim. Böyle aslında malzemeleri göstermek istiyorum ama bir türlü o pozisyonu yaka- yakalayamadım. Diğer söyleyeceğim sos arkadaşlar. Ya telaffuzum yanlış olabilir. Yani sonuçta ben bu sosları doğduğumdan beri tanımıyorum. Diğer göstereceğim sos bu. Adı altına yazarım hani siz de almak isterseniz diye. Doubanjiang diye bir sos. Yanlış telaffuz ediyor olabilirim dediğim gibi. Aslında Çin asıllı bir sos. Yani Çin yemeklerinde kullanılan bir şey. İçeriği de aslında yani tadına bakabilseniz böyle bizim acı biber salçamız gibi. Ve bir de soya bean paste, yani soya fasulyesinin ezmesi, fermente soya fasulyesinin ezmesi ve bu chili pepper böyle bizim acı biber salçamız gibi karışmış acılı bir sos. Chinese bir sos. Ama tabii ki de Japonya'da da bunun ve benzerlerini bulabiliyorsunuz. Biz öğretmenimle ara sıra Japonca öğretmenimle videolar izliyoruz. Hani ben Japoncayı anlayabileyim daha değişik diye. Orada kullanılmıştı. Ben aa bu ne filan demiştim. O da demişti ki Japonya'da da var. Aslında bu hani Çin asıllı bir sos. Ama biz Japonya'da da kullanıyoruz. Ya acayip çok sos var arkadaşlar. Hani sizin de bildiğiniz, bana önermek istediğiniz soslar varsa lütfen alta yazın. Çünkü gerçekten denemeyi çok seviyorum. Bu sos onlardan biri. Bugün bunu kullanacağım. Ya en azından görmüş olursunuz siz de. Başka söyleyeceğim burada arkadaşlar, bir de Türkiye'de de var tabii. Böyle Ee, neydi bu? Muskattı galiba. Yes. Muskat. Böyle yuvarlak yuvarlak muskatlar olur ya. Muskat yemeklere çok kullanıyorum ben muskatı. Bir de gram masala böyle Hint yemekleri yaptığımda da ya da işte artık tatlarına alıştım dediğim gibi o kendim yediğim tadı yakalamak istediğim zaman kullandığım iki baharat. Bunlar da kesinlikle köri ile birlikte mutfağımda sürekli bittikçe büyük olarak var. Doldurup doldurup duruyorum bu kavanozlara. Bu soslarım da böyle. Yumurtayı anlatmıştım. Burada böyle değişik baharatlar var. Gördüğümde alıyorum. Özellikle baharatlar alırken Japon kadınlara bakıyorum. Hangi baharatları almışlar diye kontrol edip hemen gidip translate yapıp ben de o baharatları almaya çalışıyorum. Bu yuzulu bir baharat. Yuzulu ve acı biberli. Çok güzel. Burada udon yaptığınızda evde ya da soba yaptığınızda zaten yemeğe gittiğinizde orada baharatlar oluyor sürekli. Hani koyabiliyorsunuz su, suyuna çorbanızı. Ben koyuyorum, çok hoşuma gidiyor. Yani hatta o kadar seviyorum ki o yuzunun o kokusunu yemeklerde bir sürü yemeğe tekrar ilave ettiğim oluyor. Sürekli kameramın açısını değiştiriyorum ki aslında kullandığım malzemeleri görün diye. Birisi beni çekse çok daha rahat edeceğim. Size son olarak arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Bu böyle alkollü bir ürün olduğu için sona bıraktım. Ya alkollü derken bu aslında arkadaşlar adı mirin. Sake'nin yemek versiyonu diyebilirim. Japonlar yemeklerinde alkol kullanıyor. Yani sake'yi kullanıyorlar. Ama bu mirin birazcık daha farklı. Hani alkol oranı öyle aman aman düşük değil ama belki daha kalitesiz olabilir. Hani içecek olarak içilen bir şey değil öncelikle. Yemek, yemek için kullanılıyor net. Ve yemeklere koyduğunuzda aslında zaten yemek ne oluyor? Kaynıyor, fokurduyor filan. Yani bu sebeple de arkadaşlar zaten onun etkisi gidiyor. Tabii ki de yemeklerde kullanıp kullanmamak size kalmış. Nasıl uygun görürseniz o şekilde kullanırsınız. Bu konulara çok girmiyorum ve şimdi mutfağa gideceğim. Şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Çok kullanılan bir şey aslında Çin yemeklerinde, uzak doğu yemeklerinde yer fıstığı. Hatırlarsanız bir önceki yemeğime yer fıstığı koymuştum, kavurmuştum. Bugün kullanacağım şeyde de yer fıstığı var. Ama hey, I'm taking video for my YouTube channel. <laughs> Um, kullanacağım ama fıstık evde kalmamış, bitmiş. O yüzden markete gidip fıstık almam lazım. Fıstık bütün yemeklerde çok kullanılan bir malzeme. Markete geldim. Fıstık alacağım şimdi. Ya tabii ki de kimonomu çok süper giyinmedim diye insanlar birazcık bana bakıyor. Ama dikkat çekmiyor öyle çok. Aman aman dikkat çekmiyor yani. Of ya bakın size böyle soslardan falan bahsediyorum ya, bakın böyle bir sürü var yani, bir sürü. Ben şimdi fıstık alacağım ama fıstık neredeydi acaba? Fıstığı hatırlamıyorum harbiden.
Peanut buldum, aldım. Yemekte kullanacağım diye. Bir de akşam için, iftar için böyle içecek bakıyorum. Ya bakın size böyle çay çeşitleri göstermek istiyorum. Bakın dolu yani. Yasemin çayı. Şu oolong çay. Mugi çayı. Yeşil çay ama roasted diyor. Bakın rengi de böyle koyu, kavrulmuş. Bunun kokusu birazcık değişik ama bundan alacağım bu akşam için. Kasaya doğru gidelim bakalım. O sıra varmış. Evet, burada sıra var. Gördüğünüz gibi yerlerde de çizgiler var. Buna göre alıyoruz. Ve mutfağıma geri döndüm. Marketten fıstığı aldım. Kimonomu çıkarttım, yukatamı çıkarttım, hazırım. Şimdi arkadaşlar size en hızlısından en lezzetli noodle soup nasıl yapılacak onu göstereceğim. Biraz önce aslında dışarı koyduğum tepside göstermeyi unutmuşum ama zencefil var ya, uzak doğu mutfağının böyle vazgeçilmezi resmen. Hani ben normalde zencefil yemeklerde kullanmayıp sadece su böyle sağlıklı olsun diye tarçın, zencefil falan koyarım. Şimdi birazcık zencefil, yani hatta size şöyle ölçüsünü göstereyim ki hani şey değil, böyle az değil yani kesinlikle. Şöyle şu kadar bir zencefili rendeleyeceğim. iki adet sarımsağım var ve susam yağı ve fıstıkları da ilave edip kavuracağım. Susam yağını ilave ettim. Yani herhalde bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar koymuşumdur. Sarımsakları rendeliyorum. Şuraya bir kabuğu kaçmasın. Zencefilimi rendeliyorum. Fıstıklarımı ilave ediyorum. Fıstıklarımız sarımsaklarla iyice kavrulduktan sonra bir parça kıyma ilave ediyoruz. İsterseniz et ya da tavuk da ilave edebilirsiniz. Ben kıyma ilave edeceğim bugün. Sırada size balkonda gösterdiğim Dobeng Tiang denilen sos. Aslında hem acı biberli hem çilili hem de bean fasulye ezmesi olan. Gördüğünüz gibi şöyle dolu dolu bir kaşık ekledim. Çok fazla da eklemiyorum. Çünkü az yapacağım. Evde başka çorbam da var. Kıymamız iyice kavrulduktan sonra suyumuzu ilave ediyoruz. Böyle kırmızı bizim bildiğimiz yemek gibi fıstıklı, kıymalı, zencefilli, sarımsaklı bir sos elde ettik şu anda. İsterseniz tavuk suyu koyabilirsiniz. Eğer bu sosunuz yoksa da dediğim gibi siz acı biber salçası da ilave edebilirsiniz. Bence hiç kötü olmaz. Birazdan soya ilave edeceğiz. Bir yemek kaşığı dolu dolu soya sosu ilave ediyorum. Şeker koyacağız. Bir tatlı kaşığı şeker atmanız gerekiyor. Bir tane küp şeker attım. Tuz ilave ediyorum. Zaten soya sosu tuzlu olduğu için.
Sebzelerimi yıkadım. Şöyle bir kase dolusu birazcık havuç ve çok daha fazla lahana var. Sebzeler bu şekilde kaynarken ayrı bir tencerede kaynamış olan suya bir kişilik şu noodle'ı koyuyorum. Altını kapatmıştım. Açayım tekrardan. Sadece üç dakika bekleteceğim. üç dakika sonra bunu alacağım. Sakın şöyle bir hata yapmayın. Bunu şunun içine koymayın. Bunu tabağa alacağız. Bu sos gibi çorbanın üzerine dökülecek sonradan. Şimdi bu kabın içine üç dakikalık kaynadıktan sonra noodle'ları koyacağım. Ve diğer sosu üzerine ilave edip tofuyla, taze soğanla falan süsleyeceğim. Yani bu akşamki çorbamızın bir tanesi bu olacak. Bakın gördüğünüz gibi makarnalar aslında kendini açtı. Sizin eğer bu noodle'dan yoksa normal makarna da inanın kullanabilirsiniz. O kadar büyük fark olacağını zannetmiyorum. Bence önemli olan sosu çünkü. Yani süzebilirsiniz de ama süzmeye gerek yok. Bu şekilde de koyabilirsiniz. Şimdi bunu koydum. Çok güzel kokuyor. Ocağın altını biraz kıstım. Soya ilave ediyorum. Biraz soya filizi ilave ediyorum. Bunları sonlara doğru ilave ediyorum ki çok böyle ölüp vitaminleri kaybolmasın diye. Birazcık da soya filiziyle duracaklar. Size o kadar çok göstereceğim şey oluyor ki mutfakta böyle dönüp dolaşırken. Yani hatta dedim ya, uzak doğu mutfağım eşyaları gösterdim size. Şunu balkona çıkarmıştım. Gösterdim mi göstermedim hatırlamıyorum bile. Bu arkadaşlar e, tahinli bir sos gibi susamlı salata sosu. Ya acayip çok seviyorum. Ben böyle salataların, salatalığın ya da böyle tavuğun herhangi bir şeyin üzerine koyabiliyorsunuz. Çok lezzetli bir sos. Hani buraya gelip alacaksanız eğer hani aklınızda bulunsun. Yakında biliyorsunuz Japonya açılır herhalde, az kaldı. Çünkü vaka sayısı acayip az gerçekten. Bunun dışında dashi sosu anlatmayı unutmuşum ki miso soup videomu izleyenler bilirler. O zaman toz dashi kullanmıştım. Hani çok daha pratik oluyor. O zamanlar bilmiyordum gerçekten. Şu anda kendi dashimi kendim yapıyorum. Yani dediğim gibi aslında anlatmakla bitmez. Ben böyle uzak doğu mutfağı deyince aslında size her şeyi göstermeye çalışıyorum. En azından benim keşfettiğim ve bildiğim, benim bilmediğim eminim daha neler vardır. Çok iddialı değilim. Lütfen siz de dediğim gibi yeni bir şey bulursanız, keşfederseniz benimle paylaşın, adını yazın. Ben mutlaka gider dener alırım. Şimdi artık suyumuzu bunu ilave ediyoruz. İlk önce böyle tanelerini koyuyorum. Üzerine şöyle tanelerinden ilave ediyorum. Çünkü kıymaları, sebzeleri hep dışında kalıyor. Böyle olunca ekşisi, yani soya zaten bir ekşilik katıyor. Diğer koyduğum sos yine öyle. Ya acayip böyle ekşi, tuzlu, böyle aslında damak tadımıza çok uygun bir çorba haline geldi. Pişmiş tofularımızla, tabii alabilirsem kamerayı tut zor oluyor.
<laughs> Yok. Pişmiş tofularımızı koyduk.
Acısını daha fazla koymuş.
Evet evet bu sefer çok daha fazla koydum. Tabii ki de taze soğanlarla da süsledikten sonra bence hazır.